Elektronik Tebligat Yönetmeliği. Amaç ve kapsam. Bu yönetmeliğin amacı, elektronik ortamda yapılacak tebligatlara ilişkin usul ve esasları düzenlemektir. Bu yönetmelik, kazai merciler, beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu'na ekli bir sayılı cetvelde yer alan genel bütçe kapsamındaki kamu idareleri, iki sayılı cetvelde yer alan özel bütçeli idareler, üç sayılı cetvelde yer alan düzenleyici ve denetleyici kurumlar, dört sayılı cetvelde yer alan sosyal güvenlik kurumları ile il özel idareleri, belediyeler, köy hükmü şahsiyetleri, barolar ve noterler tarafından Posta ve Telgraf Teşkilatı Genel Müdürlüğü aracılığıyla yapılacak elektronik tebligatları kapsar. Dayanak. Bu yönetmelik, yedi bin iki yüz bir sayılı Tebligat Kanunu'nun yedi A maddesine dayanılarak hazırlanmıştır. Tanımlar. Elektronik tebligat. Bu yönetmelik kapsamına uygun olarak elektronik ortamda yapılan tebligatı. Elektronik tebligat adresi. Muhatap ve tebligatı çıkaran merciye ait olan elektronik tebligata elverişli kayıtlı elektronik posta adresini. Elektronik tebligat hizmeti. Bilişim sistemleri vasıtasıyla muhatabın elektronik tebligat adresine iletilmek üzere, tebligatı çıkaran merci tarafından çıkarılan tebligatın gönderilmesini ve bu iletinin muhataba elektronik ortamda delillendirilerek tesliminin sağlanması hizmetini. Elektronik tebligat mesajı. Tebliğ edilecek içerik veya diğer ekli dokümanlar ile tebliğ için gerekli muhatap bilgilerinden oluşan tebligat mesajının tümünün tebligatı çıkaran merci tarafından güvenli elektronik imza ile imzalanmış halini. Güvenli elektronik imza. beş bin yetmiş sayılı Elektronik İmza Kanunu'nun dördüncü maddesinde tanımlanan güvenli elektronik imzayı. Hizmet sağlayıcısı. Kayıtlı elektronik posta hizmet sağlayıcısını. İdare. Posta ve Telgraf Teşkilatı Genel Müdürlüğü'nü. İşlem sertifikası. İdarenin veya diğer hizmet sağlayıcılarının hizmetlerine ilişkin işlem verilerini imzalamak için kullandığı elektronik sertifikayı. Kanun. yedi bin iki yüz bir sayılı Tebligat Kanunu'nu. Kayıtlı elektronik posta, K E P. Elektronik iletilerin, gönderimi ve teslimatı da dahil olmak üzere kullanımına ilişkin olarak hukuki delil sağlayan elektronik postanın nitelikli şeklini. Mersis, Gümrük ve Ticaret Bakanlığı tarafından oluşturulan ve yönetilen Merkezi Sicil Kayıt Sistemini. Mersis numara. Mersis tarafından verilen tekil numarayı. Muhatap. Elektronik tebligatı alan gerçek veya tüzel kişiyi. Olay kaydı. İdare veya diğer hizmet sağlayıcılar tarafından elektronik tebligat hizmetinin verilmesi esnasında meydana gelen ve mevzuat gereği kaydının tutulması zorunlu olan tüm bilişim sistemi işlem kayıtlarını. Tebligatı çıkaran merci. Elektronik tebligat göndermek için idare tarafından kendilerine elektronik tebligat adresi verilen bu yönetmeliğin birinci maddesinin ikinci fıkrasında belirtilen kazai merciler ile diğer kurum ve kuruluşları.
Zaman damgası. beş bin yetmiş sayılı kanunun üçüncü maddesinde tanımlanan zaman damgasını ifade eder. İlkeler. Bilgi güvenliğinin sağlanması. Kişisel verilerin korunması. Birlikte çalışabilirlik. Hizmet kalitesinin sağlanması. Uluslararası standartların sağlanması. Elektronik tebligatla ilgili genel hükümler. Elektronik tebligat hizmeti. Elektronik ortamda tebligat yapmaya yetkili kılınmış idare, elektronik tebligat hizmetini yerine getirir. Elektronik tebligat adresi edinme. bir. Tebligatı çıkaran merciler, elektronik tebligat adresi almak için idareye başvurur. Yapılan başvuruda, elektronik tebligat adresinin hangi birim ve personel tarafından kullanılacağı da belirtilir. iki. Tebligatı çıkaran merciğin merkezi yapıda bir bilişim sistemine sahip olması, işlemlerini elektronik ortamda yapması ve talebi halinde, merci bünyesinde bulunan tüm birimler için tek bir elektronik tebligat adresi kullanılır. Elektronik tebligat gönderme işlemi tebligatı çıkaran merciğin sistemi ile idarenin sistemi arasında yapılacak entegrasyonla sağlanır. üç. Elektronik tebligat hizmetinden yararlanmak isteyen muhatap, elektronik tebligata elverişli kayıtlı elektronik posta adresi edinir. dört. Gerçek kişi muhataplar, güvenli elektronik imza vasıtasıyla elektronik tebligat adresi almak için hizmet sağlayıcılara başvuru yapabilir. beş. Muhataplara ait elektronik tebligat adresleri ve bu adreslere ilişkin değişiklikler, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası veya MERSİS numarasıyla eşleştirilmiş şekilde hizmet sağlayıcılar arasında gerçekleştirilecek entegrasyon kapsamında, tebligat çıkarmaya yetkili mercilerin ve tüm hizmet sağlayıcıların erişimine açık bir şekilde elektronik tebligat hizmeti alanlar listesinde tutulur. Elektronik tebligat hizmetinden isteğe bağlı olarak yararlananların, bu listede yer almaları muvafakatlerine bağlıdır. Elektronik tebligat hizmetinden yararlanma. bir. Anonim, limited ve sermayesi paylara bölünmüş komandit şirketlere, elektronik yolla tebligat yapılması zorunludur. Gerçek kişiler ve diğer tüzel kişiler elektronik tebligattan isteğe bağlı olarak yararlanır. iki. Kendilerine yalnızca elektronik yolla tebligat yapılması zorunlu olan muhatapların, tebligat çıkarmaya yetkili merciler nezdindeki işlemlerinde elektronik tebligat adreslerini bildirmeleri zorunludur. üç. Kendilerine zorunlu olarak elektronik yolla tebligat yapılması gereken muhataplara, elektronik tebligatın zorunlu bir sebeple yapılamaması halinde, kanunda belirtilen diğer usullerle tebligat yapılır. Bu tebligatta ayrıca, müteakip tebligatların elektronik ortamda yapılacağı bildirilir. dört. Kendilerine elektronik yolla tebligat yapılması isteğe bağlı olan muhatapların, elektronik yolla tebligat almak istemeleri halinde, tebligat çıkarmaya yetkili merciler nezdindeki işlemlerinde elektronik tebligat adresini bildirmeleri gerekir. Bu muhatapların, tebliğ çıkaran merciye bildirdiği adresin elektronik tebligata elverişli olmaması halinde, bunlara, kanunda belirtilen diğer usullerle tebligat yapılır.
Bu durumda gönderilecek tebligata, muhatabın bildirmiş olduğu adresin, elektronik tebligata elverişli olmadığına ilişkin şerh düşülür. Tebligatı çıkaran merci tarafından elektronik tebligatın gönderilmesi. Tebligatı çıkaran merci, elektronik tebligat mesajını idare tarafından verilen elektronik tebligat adresi aracılığıyla idareye iletir. İdare tarafından elektronik tebligatın alınması ve muhataba iletilmesi. bir. Kendisine elektronik tebligat mesajı ulaşan idare, bu mesajı zaman damgasıyla ilişkilendirerek muhatabın elektronik tebligat adresine, muhatap diğer bir hizmet sağlayıcıdan elektronik tebligat adresi almış ise, bu hizmet sağlayıcının sunucusuna iletir. Kendisine elektronik tebligat mesajı ulaşan diğer hizmet sağlayıcıları da bu mesajı zaman damgasıyla ilişkilendirerek muhatabın elektronik tebligat adresine iletir. iki. İdare ve hizmet sağlayıcılar, zaman damgası bilgisini ve mesaj özetini muhataba iletmez, sisteminde tutar. üç. Elektronik yolla tebligat, muhatabın elektronik tebligat adresine ulaştığı tarihi izleyen beşinci günün sonunda yapılmış sayılır. dört. Hizmet sağlayıcılar, muhatabın adresine elektronik tebligatın iletilip iletilmediğine ve gecikme oluşmuşsa bu gecikmeye ilişkin kayıtlar da dahil tüm süreçlerin olay kayıtlarını tutar, bu bilgileri idarenin sistemi vasıtasıyla tebligatı çıkaran merciye derhal bildirir. beş. Olay kayıtları günde en az bir defa olmak üzere zaman damgası eklenerek güvenli elektronik imzayla imzalanır ve erişilebilir şekilde arşivlerde otuz yıl süreyle saklanır. altı. Hizmet sağlayıcılar, talep halinde elektronik tebligata ilişkin delil kayıtlarını yetkili mercilere elektronik ortamda sunmakla ve bu amaçla oluşturacağı sistemi hazır tutmakla yükümlüdür. Muhatabın diğer usullerle bilgilendirilmesi. bir. Muhatap tarafından hizmet sağlayıcıya iletişim için diğer bir elektronik posta adresi bildirilmişse, elektronik tebligatın ulaştığı anda bu adrese bilgilendirme mesajı gönderilir. iki. Muhatap tarafından hizmet sağlayıcıya iletişim için kısa mesaj alma özelliği olan telefon numarası bildirilmişse, talep halinde ve ücreti muhataba ait olmak üzere bu telefon numarasına hizmet sağlayıcı tarafından elektronik tebligat bilgilendirme mesajı gönderilir. üç. Bu madde kapsamındaki bilgilendirmelerin herhangi bir nedenle yapılamamış olması, tebligat süresini ve geçerliliğini etkilemez, hizmet sağlayıcının da ikinci fıkra gereğince muhataptan alacağı ücretin iadesi dışında bu madde kapsamında herhangi bir sorumluluğunu gerektirmez. dört. Muhatabın bu madde kapsamında bilgilendirilmesine ilişkin olay kayıtları hizmet sağlayıcı tarafından tutulur. Hizmet sağlayıcılar tarafından kullanılacak işlem sertifikasında bulunması gerekli hususlar. İşlem sertifikasında, hizmet sağlayıcıya ait bilgiler ve hizmet sağlayıcı adına işlem yapmaya kimin yetkili olduğu hususuna yer verilir.
Muhatabın elektronik tebligatı alma usulü. bir. Muhatap elektronik tebligat hesabına, güvenli elektronik imzasını kullanarak veya hizmet sağlayıcı tarafından verilen parola ve şifre ile birlikte telefonuna kısa mesajla gelen tek kullanımlık şifre vasıtasıyla erişir. iki. Hizmet sağlayıcı, elektronik tebligatı sadece bu tebliği almaya yetkili olan kişiye ulaştırmayı garanti eder. Tebliğ almaya yetkili kişinin, kimlik doğrulaması hizmet sağlayıcı tarafından yapılır. üç. Vekile veya kanuni temsilciye yapılacak elektronik tebligatlarda, kanun hükümlerine uygun olarak ikinci fıkra hükümleri uyarınca işlem yapılır. Elektronik tebligat hizmetinin kullanıma kapatılması. bir. İsteğe bağlı olarak elektronik tebligat hizmetinden yararlanan muhataplar yönünden elektronik tebligat hizmetinin kullanıma kapatılmasında, kayıtlı elektronik posta hesabının kullanıma kapatılmasına ilişkin hükümler uygulanır. iki. Kamu kurum ve kuruluşları elektronik tebligat alma hizmetinin kullanıma kapatılması başvurusunu idareye yazılı olarak iletirler. Yapılan başvuruda, elektronik tebligat adresinin hangi birim adına ve hangi yetkili personel tarafından kullanıldığı da belirtilir. üç. Gerçek kişiler için, hizmetin kullanıma kapatılması başvurusu elektronik imza kullanılarak elektronik ortamda da yapılabilir. dört. Kullanıma kapatılan elektronik tebligat adresleri, elektronik tebligat hizmeti alanlar listesinden derhal silinir ve elektronik tebligat adresinin kullanıma kapatıldığı zaman, zaman damgasıyla kayıt altına alınır. beş. Kullanıma kapatılan elektronik tebligat adresine tebligat gönderimi ve alımı engellenir ancak iki ay süreyle muhatabın erişimine açık tutulur. altı. Hizmet sağlayıcı, elektronik imza kullanılarak hizmetin kullanıma kapatılması başvurusu yapıldığı hallerde derhal, fiziki başvurularda beş iş günü içinde muhatabın elektronik tebligat adresine elektronik tebligat mesajı gönderilmesini engeller. yedi. Elektronik tebligat yapılması zorunlu olan muhataplar, elektronik tebligat hizmetinin kullanıma kapatılması için başvuruda bulunamaz. sekiz. Ölüm, cezaevine girme, askerlik hizmeti gibi sebeplerle elektronik tebligat hizmetinden yararlanma imkanı ortadan kalkmış ancak tebligat çıkarmaya yetkili merciler nezdindeki işlemlerinde elektronik tebligat adresini bildirmiş olan muhatabın, elektronik tebligat adreslerinin kullanıma kapatılması veya askıya alınması işlemi ilgili kurumlar ile idarenin sistemi arasında sağlanacak entegrasyon çerçevesinde otomatik olarak yapılabilir. Tüzel kişiliğin sona ermesi ve benzeri sebeplerle elektronik tebligat hizmetinden yararlanma imkanı ortadan kalkmış olan tüzel kişi muhatabın, elektronik tebligat adresinin kullanıma kapatılması konusunda da bu fıkra hükümleri uygulanır. Elektronik tebligat hizmetiyle ilgili idarenin ve diğer hizmet sağlayıcıların görev, yetki ve sorumlulukları.
Elektronik tebligat hizmetiyle ilgili görev ve yetkiler. bir. İdare, kanunun elektronik tebligata ilişkin hükümlerine ve bu yönetmeliğe uygun olarak tebligatı çıkaran merciler tarafından iletilen elektronik tebligatları, kayıtlı elektronik posta sistemi vasıtasıyla muhataba ulaştırır. iki. İdare ve diğer hizmet sağlayıcılar, elektronik tebligat hizmetine ilişkin olay kayıtlarını mevzuatta belirlenen süreler içinde saklamakla yükümlüdür. üç. İdare ve diğer hizmet sağlayıcılar, elektronik tebligat hizmetini yürütmek için kendilerine bildirilen verileri, elektronik tebligat hizmeti haricinde herhangi bir maksatla kullanamaz ve üçüncü kişilerle paylaşamaz. İdare ve diğer hizmet sağlayıcılar, bu verilerin güvenli bir şekilde saklanmasından münhasıran sorumlu olup, mevzuat gereğince saklanmasına ihtiyaç kalmayan verileri imha eder. dört. Elektronik tebligat hizmeti sağlama sözleşmesinin yapılması, verilerin üçüncü kişilere nakline muhatabın rıza göstermesi şartına bağlanamaz. Elektronik ortamda tebliğ edilen evrakın aslı veya içeriğinin üçüncü kişilere verilmesi konusunda anlaşma yapılamaz. beş. İdare ve diğer hizmet sağlayıcılar, elektronik tebligatları muhatabın elektronik tebligat adresine ulaştırmak üzere teslim almak, istendiğinde saklama süresi içinde erişime hazır halde bulundurmakla yükümlüdür. altı. İdare ve diğer hizmet sağlayıcılar, elektronik tebligat mesajını, tebligatı çıkaran merci tarafından iletilmesi tarihinden bir gün sonra başlamak üzere iki ay süresince erişime hazır tutar. Muhatap ile hizmet sağlayıcı arasında aksine bir sözleşme yok ise bu sürenin sonunda elektronik tebligata konu içerik silinir. yedi. Elektronik tebligat hizmetinin yerine getirilmesi esnasında görev alan kişilerin sorumluluğuyla ilgili olarak kanun hükümleri uygulanır. sekiz. İdare ve diğer hizmet sağlayıcılar, engelli kişilerin elektronik tebligat hizmetinden yararlanabilmeleri için mümkün olan çalışmaları yapar. dokuz. Kendisine zorunlu olarak elektronik yolla tebligat yapılması gereken ancak elektronik tebligat adresi edinmeyen muhatapların Mersis'te kayıtlı olan tebligat adreslerine, elektronik tebligat adresi edinmeleri için başvuruda bulunmaları konusunda bildirim yapılması yetkili kurumun sorumluluğundadır. Elektronik tebligat hizmetlerinin ücretlendirilmesi. İdare, bu yönetmelikte sayılan hizmetlerin karşılığında alacağı bedele ilişkin ücret tarifesini kanun hükümleri çerçevesinde belirleyerek resmi internet sayfasında yayımlar. Denetim. bir. İdare ve diğer hizmet sağlayıcılar, elektronik tebligat ve delillendirme hizmetlerinin sunulması sırasında, teknik açıdan hizmetlerin mevzuata, uluslararası standartlara ve bilgi güvenliğine uygunluğu Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu tarafından denetlenir. iki. İdare ve diğer hizmet sağlayıcılar, denetim sırasında Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu görevlilerinin denetimle ilgili ve sınırlı olmak üzere talep ettiği her türlü bilgi ve belgeyi vermekle yükümlüdür. Denetim sırasında idare ve diğer hizmet sağlayıcılar, elektronik tebligat bilişim sisteminden sorumlu personelini denetim mahallinde hazır bulundurabilir.
Uygulanacak hükümler. Bu yönetmelikte hüküm bulunmayan hallerde niteliğine uygun düştüğü ölçüde resmi gazetede yayımlanan tebligat kanununun uygulanmasına dair yönetmelik hükümleri uygulanır. Yürürlük. Bu yönetmelik yayımı tarihinde yürürlüğe girer. Yürütme. Bu yönetmelik hükümlerini Adalet Bakanı yürütür. Genel gerekçe. Son yıllarda teknoloji ve bilişim alanında yaşanan önemli gelişmeler ve bu gelişmeler sonucu ortaya çıkan yenilikler hayatın tüm alanına yayılmıştır. Kanunların ve buna bağlı olarak düzenlenmesi gereken ikincil mevzuatın işlevini tam anlamıyla yerine getirebilmesi için günün şartlarına ve ihtiyaçlarına cevap verebilmesi, ekonomik, sosyal ve teknolojik gelişmelerle paralellik taşıması gerekmektedir. Bu bağlamda, ülkemizde de çeşitli düzenlemeler yapılmış ve birçok konuda bilişim teknolojilerinin sunduğu imkanlar ve kolaylıklar uygulamaya konulmaya çalışılmıştır. Zira elektronik iletişim, klasik yöntemlere göre çok daha süratli ve az maliyetli bir iletişim yoludur. Son gelişmelere paralel düzenlemelerden biri de, altı bin doksan dokuz sayılı Tebligat Kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanunla yedi bin iki yüz bir sayılı Tebligat Kanunu'nda yapılan değişikliktir. Bu değişiklik çerçevesinde, yedi bin iki yüz bir sayılı kanuna elektronik tebligat kenar başlıklı yedi A maddesi eklenerek elektronik ortamda tebligat yapılabilmesine imkan sağlanmıştır. Böylece tebligatın, mümkün olan en kısa sürede, ucuz, güvenli ve basit şekilde yapılması amaçlanmıştır. Elektronik tebligat ancak, buna uygun hukuki ve teknik altyapının varlığı halinde uygulanabilecektir. Teknik altyapının hazırlanmasındaki güçlükler ve uygulamanın henüz yerleşmemiş olması gibi hususlar dikkate alınarak, kanunda, sermaye şirketleri hariç olmak üzere, elektronik tebligatın zorunlu olmaması esası kabul edilmiştir. altı bin doksan dokuz sayılı kanunla değiştirilen yedi bin iki yüz bir sayılı kanunun, yönetmelik kenar başlıklı altmışıncı ve elektronik tebligat kenar başlıklı yedi A maddesinde hukuki altyapıya ilişkin düzenlemeler öngörülmüştür. Anılan maddelerde, kanunun uygulanmasını göstermek üzere yönetmelik hazırlanacağı, ayrıca elektronik tebligatın usul ve esaslarının belirleneceği bir yönetmeliğin düzenleneceği hükme bağlanmıştır. altmışıncı madde çerçevesinde hazırlanan tebligat kanununun uygulanmasına dair yönetmelik, resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girmiştir. Elektronik tebligatın ise teknik ve farklı detaylar içermesi nedeniyle ayrı bir yönetmelikte düzenlenmesinin daha uygun olacağı değerlendirilmiştir. Bu itibarla, elektronik tebligatın uygulanmasına ilişkin usul ve esasların belirlenmesi amacıyla bu yönetmelik hazırlanmıştır.
Yönetmelikte, tebligat çıkaran mercilerin elektronik tebligat adreslerini sadece Posta ve Telgraf Teşkilatı Genel Müdürlüğü'nden alabilecekleri, yine tebligatın P T T'ye ait sunucular üzerinden, muhatap elektronik tebligat adresini P T T'den almış ise doğrudan, muhatap elektronik tebligat adresini P T T dışındaki hizmet sağlayıcılardan almış ise diğer hizmet sağlayıcıların sunucuları üzerinden muhataba iletileceği, geri dönüşlerinde P T T'nin sunucuları üzerinden tebligatı çıkaran merciğin sistemine iletileceği hüküm altına alınmıştır. Böylece, yedi bin iki yüz bir sayılı kanunun birinci maddesine göre, tebliğ çıkaran mercilerce yapılacak elektronik tebligat da dahil tüm tebligatın P T T vasıtasıyla yapılacağına ilişkin hükümle paralellik sağlanmıştır. yedi bin iki yüz bir sayılı kanunda, muhatabın elektronik yolla tebligat alabilmesi için tebligata elverişli bir elektronik adres bildirmesi gerektiği düzenlenmiş olmakla birlikte, bu adresin nereden temin edileceğine ve unsurlarına ilişkin düzenleme yapılmamıştır. Ancak, muhataba usulüne uygun tebligat yapılmasının hukuki açıdan önemli sonuçlar doğurduğu bir gerçektir. Bu nedenle, muhataba yapılacak tebligata ilişkin elektronik posta adresinin güvenilir bir sistem tarafından verilmesi gerekmektedir. Zira, normal elektronik posta yoluyla iletişimde, elektronik postayı gönderenin ve alanın kimlikleri ile elektronik postanın gönderilme ve alınma zamanları kesin, tartışmasız bir şekilde tespit edilememektedir. altı bin yüz iki sayılı Türk Ticaret Kanunu'nun on sekizinci maddesinin üçüncü ve bin beş yüz yirmi beşinci maddenin ikinci fıkrasında da kayıtlı elektronik posta sistemine yer verilmiştir. Anılan kanunun bin beş yüz yirmi beşinci maddesine dayanılarak hazırlanan kayıtlı elektronik posta sistemine ilişkin usul ve esaslar hakkında yönetmelik resmi gazetede yayımlanmıştır. K E P, uzun yıllardır Avrupa Birliği üye ülkeleri ve diğer ülkeler tarafından kullanılmaktadır. Ayrıca, birlikte çalışabilirliğin sağlanabilmesi, teknik formatların belirlenebilmesi, K E P'in işletilme prosedürlerinin, elektronik imzanın ve zaman damgasının uygulanma şeklinin tespiti için Avrupa Telekomünikasyon Standartları Enstitüsü tarafından Kasım iki bin sekizde E T S I T S yüz iki bin altı yüz kırk standardı uluslararası standart olarak yayımlanmıştır. E T S I T S yüz iki bin altı yüz kırk standardında, elektronik iletişimin elektronik posta altyapısı ve protokolleri kullanılarak gerçekleştirildiği özel bir haberleşme altyapısı olarak tanımlanan K E P'le, elektronik ortamda hukuken geçerliliğe sahip ve güvenli olarak bilgi belge gönderme, alma, saklama ve delillendirme imkanları sağlanmaktadır. Bu nedenle yönetmelikte, elektronik ortamda hukuki geçerliliğe sahip ve güvenilir bir iletişim şekli ortaya koyan ve elektronik iletilerin kullanımı için elektronik tebligata elverişli elektronik adres olan K E P kabul edilmiş ve muhatabın, bilgi teknolojileri ve iletişim kurumunca yetkilendirilmiş bir posta hizmet sağlayıcısından elektronik posta adresi alabilmesine imkan tanınmıştır.
Muhatapların P T T haricindeki kayıtlı elektronik posta hizmet sağlayıcılarından temin edecekleri adresleri elektronik tebligat hizmetinde kullanabilmeleri ve bu şekilde elektronik tebligatın muhataba ulaştırılması sırasında diğer hizmet sağlayıcıların sunucularının da kullanılabilmesi nedeniyle, kayıtlı elektronik posta sistemine ilişkin usul ve esaslar hakkında yönetmelik hükümleri uyarınca tüm hizmet sağlayıcılar üzerinde ve beş bin sekiz yüz dokuz sayılı Elektronik Haberleşme Kanunu çerçevesinde denetim görevi olan Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'na, elektronik tebligat hizmetlerine ilişkin denetim görevi verilmiştir.